Bugün biliyorsunuz bir seçim süreci içinde belediye başkanı adaylarımız teker teker başvurdular ve bunun sonucu olarak da daha önce bir Ali Ercan arkadaşımızın aday adaylığını açıklamıştık. Bugün de Çağlar Samancı kardeşimizin aday adaylığını açıklayacağız. Biliyorsunuz çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Genel seçimlerden sonra yaşadığımız moral bozukluğu ve umutsuzluk bizim kurultayımızdaki bir değişimle umuda döndüğünü düşünüyorum. Bunun göstergesi olarak da 4 tane belediye başkan aday adayımız var şu anda. Belediye meclis üyelerimiz oldukça yüksek oranda başvurularda bulundular. Aynı şekilde İl Genel Meclis üyelerimizde de yoğun bir başvuru var. Bunun için tüm partili arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Belediye Meclisi ve İl Genel Meclisi için ön seçim, yani eğilim yoklaması partiler üyelerimize sorarak değerlendireceğiz, karar vereceğiz. Belediye meclisinde fermuar sistemi uygulanacak ama İl Genel Meclisi'nde direkt partili üyelerimizin yaptığı değerlendirmeyle sıralamayı belirleyeceğiz. Belediye başkan adaylarımızla ilgili olarak da genel merkezimizle yaptığımız karşılıklı görüşmeyle onların da genel görüşü bu olduğu için biz de uygun gördük. Önce anket yapılacak genel merkez tarafından, anketten sonra gene genel merkezimizle istişare edeceğiz. O doğrultuda değerlendireceğiz. Gerek görüldüğü takdirde de üyelerimize danışacağız. Birinci adayımızı, ilk adayımızı belirlemek için. Şimdi çok fazla heyecanlandırmadan Çağlar kardeşimizi sözü ona bırakıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun. Hepinize merhabalar. Saygıdeğer il başkanım, ilçe başkanım, il ve ilçe yönetim kurulunun kıymetli üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş sevgili yol arkadaşlarım, kıymetli basın, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Ben biraz kendimden ve ailemden bahsetmek istiyorum sizlere. 1978 yılında Uşak'ta doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Uşak'ta tamamladım. Mimarlık eğitimimden hemen sonra Uşak'a döndüm. 25 yıldır Uşak'ta mimarlık ve inşaat faaliyetlerini sürdürüyorum. Bugün sevgili eşimle birlikte iki oğlumuz var. Onları da Uşak'ta sizlerle birlikte yetiştiriyoruz. Yine babam Ahmet Samancı Uşak'ın ve Türkiye'nin ilk mimarlarından.
Annem ise bir cumhuriyet kadını olarak Manisa Öğretmen Okulu'nda yetişmiş ve yine Sivaslı'nın ilk kadın öğretmenlerindendir. Ablam Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde profesör doktor olarak görevini icra etmekte. Abim ise benimle birlikte 50 yıla aşkın yaşı olan şirketimizde yöneticilik görevini ifa etmektedir. Ben deniz 15 yıl Mimarlar Odası'nda yönetim kurulu üyeliği yaptım ve başkanlık görevini ifa ettim. Evet sevgili yol arkadaşlarımız. Birlikte yürüyecek yol, aşılacak da mücadele edecek davamız, umudumuz ve gençliğimiz var. Cumhuriyet Halk Partisi seçim dönemlerinde ekranlara yansıyan yüzdelik bir dilim değildir. Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'tür. Cumhuriyet Halk Partisi ilke ve inkılapları kendisine düstur edinmiş insanların yoludur. Cumhuriyet Halk Partisi laiklik ve demokrasinin teminatıdır. Ben de bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ferdi olarak Uşak'ı yönetmeye adayım. Sevgili yol arkadaşlarım, yaşadığımız Uşak'ın kaderini değiştirmek için birlikte mücadele edeceğiz. Kentimiz Uşak'ı bu topraklarda büyüyen, çocuklarını bu topraklarda büyüten bizlerin birlikte yönetme zamanı gelmiştir. İktidar belediyeciliğinde dahi şehircilik, imar, altyapı ve yatırım anlamında yeterli yatırım almamış kentimiz için gerekli hakkı alma zamanıdır. Kentte yaşayan her insan, her çocuk, her canlı için birlikte güzel bir kent inşa edeceğiz. Atatürk ilke ve inkılaplarını esas alarak müspet ilimle kenti yönetmeye talibiz. Bir mimar olarak kentin şehircilik, altyapı, ulaşım, sosyal yaşam, su kullanımı, sanayi ve istihdam gibi konularına hakimiz. Bize görev verilmesi halinde 5 yıl içerisinde birlikte tüm sorunları çözeceğimize buradan söz veriyorum. Yine projelerimizde sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte kentin 50 yıllık ihtiyacını giderecek şekilde birlikte çözeceğimize buradan tekrardan altını çizmek istiyorum. Birlikte çocuklarımızın terk ettiği değil, dönüp gelip bizlerle yaşamak istediği bir kent kuracağız. Birlikte mutlu insanların yaşadığı bir kent kuracağız. Birlikte yürüyeceğiz, birlikte başarıp birlikte kazanacağız. Sağ olun, var olun. Yine ben şunu da eklemek istiyorum. Benimle birlikte aday adayı olan saygıdeğer arkadaşlarıma çok başarılar diliyorum. Yine bu kente hizmet etmiş tüm belediye başkanlarına da tekrardan teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.